11B'den Gülşah, siktir git ananın yanına. 5 çocukla takılırken hafta sonu beni niye arıyorsun? Ye, pastadaki mum sayısı kadar keşke kafanda IQ olsa amık sala. Oh yeah. Maymun gibi anam var zaten. Ha, bana niye dedin şimdi anana baktım? Çünkü anan çok maymuna benziyordu. O yüzden sen de maymun gibisin. Aha. Aynen. Anan gibi maymunsun. Peki baban? Baban da tam maymun. Aa, neden babanı bile görmediğimi soruyorsun biliyorum ama babanı gördüm bir kere seni okul çıkışı almaya geldiğinde. Aa, bok ye. 11B Gülşah. Zaten seni sevmemiştim. Sen beni bir gün hocaya ödev var mı demiştin. Vay amına koyayım ananın.